Turhal Belediye'mize ait traverten tesisimiz iki yıldır faaliyet göstermekte. Bu süreç içerisinde kendi ocağımızdan çıkardığımız taşlarımızı işledik ve uzun bir metraja sahip olan çevre ilçelerimiz, kendi projelerimiz, sokak sağlıklaştırmamız, taşkın önleme projelerinde kullandık. Ve bugün Kocaeli Körfez Belediyesi'ne ait olan kale projesinde çevre düzenleme ve peyzaj çalışmalarında kullanılmak üzere ve ayrıyetten sokak sağlıklaştırma çalışmalarında kullanılmak üzere bizden talep ettikleri travertenlerimizi hazırladık ve bu iki yıllık süre zarfındaki en büyük toplu siparişimiz olan bu malzemenin sevkiyatını bugün itibariyle gerçekleştiriyoruz. Körfez Belediyesi Turhal Traverteni şu açıdan tercih etti. Bu bölgede çıkarılan en kaliteli travertenlerden biri olan bizim malzememiz az gözenekli, yüksek yoğunluğa ve az aşınma direncine sahip olduğu için bizim malzememizi ve renk kalitesine bakarak tercih ettiler.